Orta Asya'da yer alan kültür merkezleri. Anaf en eski kültür merkezidir. Orta Asya'da Hazar Denizi'nin doğusunda ve Aral Gölü'nün güneyindedir. Afanasyova ise en eski Türk kültür merkezidir. Orta Sibirya platosunda yer almaktadır. Tagar kültürü, Karasu kültürü ve Andronova kültürleri bu kültürler arasında Orta Asya'da yer almaktadır. İlk bilinen Türk boyu Sakalardır, yani diğer adıyla İskitler. İskitler günümüz Romanya, Moldova, Ukrayna'nın güneyi, Rusya'nın güneybatısı, Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan ve Özbekistan devletlerinin doğusu ve Türkmenistan'ın kuzeyinde yer almaktadır. Bilinen ilk hükümdarı Alper Tunga'dır. Tomiris Hatun ve Amazon kadınlar vardır. Atı evcilleştirmişlerdir. Demir ve bakırı işlemişler, balbal adı verilen taşlar dikmişlerdir. Alper Tunga ve Şu Destanı İskitlere aittir. Bilinen ilk Türk boyu İskitler iken bilinen ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. İlk hükümdarı Teoman'dır. Başkenti Ötüken'dir. En önemli hükümdarı ise Metehan'dır. Metehan Çin'i yenmesine rağmen topraklarına katmamış ve Çin'i vergiye bağlamıştır. Bunun sebebi ise Çin halkı içerisinde asimile olmaktan çekinmesidir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.